İnne aleyna lel huda. Hidayet bizim işimiz diyor Allah Azze ve Celle ve ne iyi de ne de doğru da ne de makul ne de isabetli bir şey yapıyor ki o bilgisiyle insanlara el verir durumda olan, buna uygun adım atanlara hidayeti nasip ediyor. Hak edenlere de dalaleti nasip ediyor. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللّٰهِ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا. Gidip boş şeylere, sözlere adam gazete çıkartıyor, televizyon oluşturuyor. Planlı, bu kadar basit şeyler değil bunlar. Müstehcen filmler yapıyor. Peyderpey aşama aşama aşındırıyor, örseliyor toplum ahlakını. Buradan kurduğu tuzaklar üzerinden yeni neslin oyalanması, ahlakının bozularak dejenere edilmesi ve kendi toplumuna kolay entegre edilebilir bir hale getirilmesi için uzun soluklu planlar yapıyor. Yerli işbirlikçileriyle onlara menfaat karşılığında roller biçiyor. Sonuçta İslam toplumunun sadece adı kalsın geriye, bizden ayrı herhangi bir farklı yaşamı kalmasın diye çaba içerisine giriyor. Allah Azze ve Celle'nin emrettiği tesettüre, Allah Azze ve Celle'nin emrettiği yaşam biçimindeki bütün unsurlara her birine ayrı ayrı savaş açıp bütün ömrü boyunca meydan okuyor. Bu çaba içerisinde olan, bu uğurda parasını bile harcamaktan geri durmayan kimseler, kesimler, Allah Azze ve Celle siz hırsınızı bile ortaya koysanız ben bunlara hidayet edecek değilim. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللّٰهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ. Allah'ın ayetlerine karşı bir mücadele başlatmış ki elinde ne bir hidayet var, ne bir bilgi var, ne bir kitap var. Dayandığı bir makul herhangi bir mesnedi yok. Sadece saçmalıklarla oluşturduğu bir süreç batıla çağırıyor çünkü. وَاِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَلَّا ثَانِيَ عِطْفِهِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللّٰهِ. Bir de öylesine müstekbir, dik dik davranıyor. ثَانِيَ عِطْفِهِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللّٰهِ. Bu dikliğiyle, bu müstekbirliğiyle Allah'ın yolundan insanları saptırmaya çalışıyor. لَهُ فِي الدُّنْيَا خِزْيٌ وَنُذِيقُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَذَابَ الْحَرِيقِ. Allah Azze ve Celle böylelerine dünyada hizyi yaşatacağını, o mutsuz, o tatsız, o anlamsız hayat seviyesi, belki imkanları bakımından iyi olsa da hizyi dediğimiz o rezil rüsvaylık onu tepeden tırnağa kuşatacaktır. O bu yaptığından mutlu olamayacak, bunun kıvancını, zevkini yaşayamayacak, İçten içe onun sıkıntısı onu daha hayattayken kemirip tüketecektir. وَلَهُ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Ahirette ise onu muazzam bir azap beklemektedir. Allah Azze ve Celle'ye karşı mücadeleyi yaşamında esas almış kimseler.